Merhaba arkadaşlar. Sizlerle bir soruluk kısa videolarda çözeceğimizi söylemiştik. Şimdi e, sormuş olduğumuz sorumuzun çözümüne başlayalım. Cevaplarımız geldi. E, biz çözelim. Beraber bakalım eksiklerimiz, hatalarımız neymiş? Doğru ve yanlışlarımızı inceleyelim. Şimdi sorumuzu okuyorum. Ben yazdım tahtaya zaman kaybı olmasın diye. Aşağıda verilen modellemeye göre kesirlerin pay ve paydaları sabit bir artış göstermektedir. Bu bir dizi. Pay kısımlarına bakın arkadaşlar. kırk beş, kırk sekiz, elli bir üçer üçer artıyor. iki, üç, dört diye payda kısımları da birer birer artıyor. E buna göre bu modellemedeki sayılardan kaç tanesi tam sayıdır diye sormuştuk. Şimdi arkadaşlar bunu manuel olarak devam ettirip görme şansımız, yani tek tek inceleme şansımız çok zor. Neden? Sonsuza kadar gidiyor çünkü. E ne yapmamız lazım hocam o zaman? Bir modelleme vermişse sen de bir o modellemeye uygun, ileride bahsedeceğim bunu, bir genel terim dediğimiz dizilerde anlatacağım bunu, bir e, formülize edecek hale getirmemiz lazım. Tamam mı? Nasıl yani hocam? Dizilerden yine anlayacağımız genel terim nasıl tespit ediliyordu? İlk terime bakarak, artış miktarlarına bakarak, artış miktarları neydi? Üçer üçer artıyordu. Payı ayrı, paydayı ayrı değerlendireceğim şimdi. Üçer üçer artıyor değil mi? O zaman üç n. Peki ilk terimimiz ne? kırk beş. İkinci terimimiz ne? kırk sekiz. Şimdi ben buraya bir yazarsam ne olur? kırk beşi elde etmem için kırk iki değil mi? Şimdi kırk iki dersem, iki yazarsam altı, kırk sekiz, evet olur. Şöyle bir deneyelim önce bir. kırk iki. Bu da iki, üç, dört. Şimdi bak ben bir dersem ne oluyordu? kırk beş bölü bir olur. Ama burası kırk beş bölü iki. O zaman birden başlatmayacağım. Zaten pay kısmında e, buna engel oluyor gördüğün gibi. O zaman ikiden başlatsam, şöyle diyelim, en büyük birden ya da en büyük eşit iki. Öyle de diyebilirsin. Birden büyük terim için konuşalım. iki için. üç kere iki altı, ne kaldı? otuz dokuz. O zaman kırk ikiyi bir, azı, bir adım azaltıyorum şöyle. Azalttık. otuz dokuz yaptım. Evet, iki için dediğim zaman da bak n yazdığım zaman tam oldu. Bak bir dediğim zaman ne olmuştu? üç n artı kırk iki bölü bir. kırk beş bölü bir olmuştu. Bu birden başlamıyor ki, ikiden başlıyor. İlk terimimin paydası, tekrar söylüyorum, ikiden başlıyor. birden değil. O yüzden birden büyük İlk terim iki için oluşturdum. O yüzden sabitim otuz dokuz oldu bakın. kırk ikiden otuz dokuza çektim. üç azalttım. Tamam. Gerçekten yazdığımız zaman bakın şu genel terimimiz, formülize ettiğimiz ifade uyuyor mu buraya? Evet, kırk beş bölü iki. iki yaz. altı artı otuz dokuz kırk beş bölü iki oldu. üç yaz. dokuz, otuz dokuz, dokuz daha kırk sekiz bölü üç, on altı. Evet oldu. Sağlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hepsini sağlıyor. Artık genel terimimi buldum. Genel terimimi bulduktan sonra ne yapıyorum? Artık bunu irdeliyorum. Bakın burada dizilerin yanı sıra biraz da rasyonel sayılar bilgisi de yatıyor. İleriye atıf yapıyorum şu an. Rasyonel sayılar ve diziler ünitesine atıf yapıyorum. Bunları ileride yine bahsedeceğiz tabii ki. Rasyonel sayılarda da şöyle bir kuralımız vardı, hatırlayalım. A artı C bölü B dediğim zaman bu ifade A bölü C pardon B artı C bölü B diye parçalanabiliyordu. Biz buna parçalama diyorduk. Pay kısmımız. Payda da olmuyordu ha, aman ha. Anlatacağım bunları da rasyonel sayılar kısmı ile ilgili. Evet, şimdi biz bunu parçalayalım. Hadi arkadaşlar. Çözümüme geçiyorum artık. üç n bölü n artı otuz dokuz bölü n. Yani bu ifade neye dönüştü? üç artı otuz dokuz bölü n. Artık sabit terimim ayrı duruyor. Şurada bir tekrar payı paydası olan rasyonel bir kesirimiz var. otuz dokuzun bölenleri devreye girecek şimdi. Çünkü sonucun bir ne olmasını istiyordu? Tam sayı. otuz dokuzu bölecek ki bura bir tam sayı olsun ve tam sayıyla tam sayının toplamı bir tam sayı olsun. O halde tam sayı bölenleri kim? otuz dokuzun. Evet. bire, yani her sayı bire bölünüyordu. üçe bölünür. Evet. Bir de on üç. Değil mi? otuz dokuz neydi arkadaşlar? üç çarpı on üçtü. İki tane asal çarpan. Bu da asal çarpanlar ayırmayla alakalı bir mevzu. Onu da anlatacağız. üç çarpı on üç olduğu için evet. E kendisi yok mu hocam? <coughs> Kendisi de var. Şimdi burada tekrar bir detayımız var. Detay ne? bir. Biz ne demiştik? En büyük bir için demiştik. O yüzden biri almıyorum. üç, on üç, otuz dokuz olmak üzere üç tane bölenimiz var. üç diyen arkadaşlar doğru söylemiş oluyor. Tamam mı?